Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde yüksek mertebeli fonksiyonları göreceğiz. Yüksek mertebeli fonksiyonlar parametre olarak lambda fonksiyonlarını alan fonksiyonlardır. Dönüş değeri olarak bir fonksiyonda döndürebilir. Tanımlaması şöyle yapılıyor. Siz buraya parametre tiplerini giriyorsunuz. Daha sonra buraya da fonksiyonun dönüş tipini giriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi hemen bir örnekle açıklayalım bunu. Bizim şöyle call me diye bir fonksiyonumuz olsun. Ben buraya parametre olarak bir lambda fonksiyonu vereceğim. Onun için benim fonksiyonun adını buraya yazmam gerekiyor. Ben o fonksiyonu, içeride kullanacağım fonksiyonun adını func olarak yazıyorum. Bu fonksiyona parametre olarak herhangi bir şey vermeyeceğim. O yüzden bu şekilde parantez açıp kapatıyorsunuz. Ok işareti yaptım. Dönüş tipi olarak da unit vereceğim. Şöyle unit dedim ve bu fonksiyonun içine girdim. Call me fonksiyonuna parametre olarak şöyle bir fonksiyon yazdım. Ben artık call me fonksiyonunun içerisinde bu fonksiyona şöyle ulaşabilirim. Main tarafına gelelim. Bu fonksiyonu nasıl çağıracağız ve nasıl kullanacağız ona bakalım. Şuraya geliyorum. Call me yazıyorum. Bakın kendisi lambda fonksiyonları için gerekli olan süslü parantezleri yazdı. Buraya geleceğim. Ben println hello yazdıracağım. Şunu bir çalıştırdığımızda ekrana hello yazdıracaktır. Gördüğünüz gibi. Yüksek mertebeli fonksiyonların basit anlamda tanımlaması bu şekilde. Yani biz buraya bir fonksiyon tanımlıyoruz. O fonksiyonu yukarıda aldığın işlemleri getir, burada çalıştır diyoruz. Ve burada println kısmını alıyor, getiriyor. Burada println kısmını çalıştırmış oluyor. Şimdi bir örnek daha gösterelim. Şöyle fun say hello isminde benim bir fonksiyonum olsun. Ben ilk parametre olarak isim değerini alacağım. String. İkinci parametre olarak bir lambda fonksiyonu alacağım ben. Buraya fonksiyonun ismini yazıyoruz. İstediğiniz şekilde yazabilirsiniz. A yazın, B yazın, function yazın, body yazın, action yazın. Hiç fark etmez. Body olsun bu seferki. Benim bu aşağıda kullanacağım bu fonksiyon parametre olarak string tipinde bir değer alacak ve dönüş değeri olarak unit tipini döndürecek. Bu fonksiyonun içine girdim. Ben şu fonksiyonu içeride çalıştırıyorum. Diyorum ki body. Bu fonksiyon benden parametre olarak string tipinde bir değişken bekliyor. Ben de buradan aldığım değeri şuraya işte hello dolar name şeklinde yazdırmak istiyorum. Yukarıya gelelim. Bu fonksiyonu bir çalıştıralım. Şöyle say hello diyelim. İlk parametre olarak benden isim değerini bekliyor. Şuraya Emre yazdım. İkinci parametre olarak benden bir lambda fonksiyonu istiyor. Şöyle parantezlerimi açıp kapattım. Lambda fonksiyonlarından hatırladığınız kadarıyla ne yapıyorduk burada? Buraya da name diyelim. Şöyle, şöyle ok işareti yaptım. Println name'i buraya yazdırdım. Yani buradaki işlemi getir, burada çalıştır demek istiyorum ben. Tek parametre aldığı için bir önceki dersten hatırlayın ne yapabiliyorduk? Şunları kaldırıp biz buraya it yazabiliyorduk. Artık ben bunu çalıştırdığım zaman bana ekran çıktısı olarak hello Emre yazacak. Burada gördüğünüz gibi. Şimdi başka bir örnek daha gösterelim. Şöyle fun foo isminde bir metot tanımlayacağım. İlk parametre olarak yine yukarıdaki gibi string bir değer alacağım. Şöyle string'in kısaltması olan str yazdım. İkinci parametre olarak lambda fonksiyonu yazacağım. Func dedim. Bu fonksiyonun ilk parametresi string olacak ve dönüş değeri de string olacak. Şöyle fonksiyonun içine girdim. Şimdi buradaki gibi şu sayHello metodunda yaptığımız gibi şurada func metodunu çalıştıracağım ve string değer olarak şuradaki değeri şuraya yazacağım. Şimdi bu fonksiyon string bir değer döndüren bir fonksiyon. Yani buradaki gibi unit tipinde değil. Ben bunu o yüzden bir değişkene atacağım. Şöyle x diye bir değişkene atadım ve bu değişkeni ekrana yazdırsın diyeceğim. Şimdi ben yukarıya geliyorum. Şuraya foo diyorum. İlk parametre olarak benden string bir değer bekliyor. Şuraya bir kotlin yazalım. Daha sonra bir lambda fonksiyonu istiyor. String parametre alan ve string döndüren. Şöyle lambda fonksiyonu açtım. Tek parametre aldığı için biz ne yapabiliriz? It diye yazabiliriz. Ben buraya gelen değeri tersini yazdırmak istiyorum. It nokta reversed dediğimiz zaman bu fonksiyonun tersini alıp burada işletecek, x değerini atacak ve bunun tersini println'le ekrana yazdıracak. Bu fonksiyon da bu işe yarıyor. Çalıştırıp bir görelim. Gördüğünüz gibi Kotlin'i tersten yazdırdı. Bir başka örnek, şöyle add diye bir fonksiyonumuz olsun bizim. İlk sayımız A olsun, ikinci sayımız B olsun. Daha sonra ben bu sefer action diye bir metot tanımlayacağım. Yine lambda fonksiyonu tanımlayacağım bunun içerisinde. Int tipinde bir değer alacak ve unit olarak bunu döndürecek. Fonksiyonum içerisine girdim. Ben burada bu fonksiyonu çalıştıracağım yine. Action diyeceğim. Benden int tipinde bir parametre bekliyor. Ben buraya a artı b yazacağım. A artı b'yi toplatıp burada işleme tabi tuttum. Yukarıya geldim. Add metodunu çalıştıracağım. üç virgül altı dedim. İlk ve ikinci parametreyi yazdım. Daha sonra bir lambda fonksiyonu yazacağım. Burada da ne yapacağız? Println'le buradaki değeri ekrana yazdıracağız. Şurada döndürmüş olduğu değeri biz burada ekrana yazacağız. Bir çalıştıralım. Gördüğünüz gibi iki sayıyı toplayıp ekrana yazdı. Şimdi yüksek mertebeli fonksiyonlarla alakalı göstermek istediğim başka bir kullanım var. Onun için ben öncelikle bir class tanımlayacağım ve içerisinde üç tane fonksiyon olacak şu şekilde. Şimdi ben şöyle foobar şeklinde bir metot tanımlayacağım. Şuraya bir tane lambda fonksiyonu yazacağım. Şöyle block isminde. Ben diyorum ki bu block fonksiyonu bar class'ının tüm fonksiyon ve property'lerini kullanabilsin. O zaman şöyle yazıyoruz. Bar diyoruz. Nokta şöyle parantez açıp kapatıyoruz. Dönüş tipi olarak unit vereceğim. Şurada bar class'ından bir nesne türeteceğim. Bar diyeceğim. Ben artık burada bar dediğim zaman, bar nokta dediğim zaman şuradaki block fonksiyonuna ulaşabiliyorum. Şöyle block diyeceğim. Yani biz artık bu kısımda bar class'ının tüm metotlarını üst kısımda kullanabiliriz. Şimdi onu görelim. Bakın foobar dedim.
Şöyle içine girdim. Ben artık burada bu class'tan bir nesne türetmeden direkt func bir, func iki, func üç şeklinde bütün metotlara ulaşabilirim. Hatta biz buraya bir tane property yazalım. Şöyle string null olsun. Buna da burada ulaşabiliriz. Gördüğünüz gibi. Şu kullanımla alakalı bir örnek daha göstermek istiyorum. Ancak bunu bir Android projesi içerisinde göstereceğim. Evet arkadaşlar, göstermek istediğim fonksiyon bu. Burada bir extension fonksiyon yazılmış. Fragment Manager diye bir class var. Bunun transact diye bir metodu tanımlanmış. Buraya ilk parametre olarak Fragment Transaction class'ının metotlarını kullanabileceğimiz ve dönüş değeri olarak yine Fragment Transaction tipini verdiğimiz bir lambda fonksiyonu tanımlanmış. Şimdi içeride Begin Transaction diye bir metot var. Bu Fragment Manager kısmına ait bir metot ve dönüş tipi olarak Fragment Transaction veriyor. Biz nokta dediğimiz zaman buradaki fonksiyona ulaşabiliyoruz. Neden? Bu fonksiyon çünkü Fragment Transaction class'ının tüm metotlarını kullanabiliyor. Ve dönüş tipi olarak yine Fragment Transaction verdiği için Fragment Transaction metotlarını bu tarafında kullanabiliyor. Şimdi bunun kullanımını görelim. Biz normalde eğer o metodu kullanmazsak, transact metodunu kullanmazsak normal kullanımı bu şekilde. Şöyle begin transaction diye başlatıyorsunuz. Support fragment manager nokta begin transaction diye bir metot yazıyorsunuz. Ve bu metodun dönüş tipi olan Fragment Transaction class'ının metotlarını burada yazabiliyorsunuz. Biz buradaki metot sayesinde bunları uzun uzun yazmıyoruz. Onun yerine şöyle support fragment manager nokta transact dediğimiz zaman biz artık şuradaki iki fonksiyonu burada kullanabiliriz aynı şekilde. Biz şuradaki iki fonksiyonu şöyle replace ve add to backstack şeklinde kullanabiliriz. Commit yazmamıza gerek yok çünkü biz burada commit yazmıştık. Evet, yüksek mertebeli fonksiyonlar da bu şekilde. Bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.